Merhabalar, Fiat Karahallılar'dan satış danışmanı Esra ben. Bugün sizlerle bin dokuz yüz elli yedi yılından bu yana otomobil dünyasının ikonik modelleri arasında yer alan Fiat beş yüzün yeni yüzde yüz elektrikli La Prima by Bocelli modelini inceleyeceğiz. Aracımız seksen yedi kilowatt, yüz on sekiz beygir, iki yüz yirmi newton metre tork üretmektedir. üç yüz yirmi kilometre menzili vardır. Aracımızın dış tasarımına baktığımızda Infinity L E D farlar, on yedi alaşım jantlarımız, L E D yan sinyallerimiz, krom yan çıtamız, elektrikli kapı kolumuz, La Prima beş yüz logomuz, Fiat monogramlı dış tentemiz dikkat çekmektedir. Yeni Fiat beş yüz E seçtiğiniz hızı korurken aynı zamanda öndeki aracın hızına da adapte oluyor. on inçlik navigasyonlu tablet ekran, J B L Premium ses sistemi, kablosuz telefon şarjı. beş yüz E aracımız hatchback, üç artı bir ve kabrio olmak üzere üç farklı gövde tipi ile gelmektedir. Sizler de yüzde yüz elektrikli, yüzde beş yüz tarz olan beş yüz aracımız hakkında daha detaylı bilgi almak için Fiat Karahallılar showroomlarına gelebilirsiniz. Videolarımızı beğenip sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayalım. İyi günler dileriz.